Röportajımızı. Mutlaka İzmir'in adayları hakkında bir düşüncesi vardır. Şimdi bizler Vekilim T V olarak İzmir'in dört bir tarafında röportajlar yapmaya devam ediyoruz. Halkımız, İzmirliler adaylarını tanıyorlar mı? İzmirliler daha öncesinde dört yıl boyunca milletvekilliği yapmış olan kişileri tanıyorlar mı diye. Aha da bakın şimdi bir mikrofon uzatıyorum. Adaylarınızı tanıyor musunuz? Konuşmuyor. İşte bu adayları, bu heykel kadar sessizler İzmirliler'de. Adayları konusunda. Çünkü tanımıyorlar. Diyorlar ki Ankara'dan gelen adayı biz nereden bilelim? Ve işte röportajlarımız devam edecek. Tekrar soruyorum. Adaylarını tanıyor musun? <laughs> Kafa sallıyor en azından. Tanıyor musun? Gözlerini açarsan göstereceğim fotoğrafları da. Açamayacaksın. İsim mi sorayım? E deminki gibi başı salla bir şey yap ya. İsim sorayım o zaman. Mehmet Ali Susam. Mehmet Ali Susam'ı tanımıyor. Erdal Aksünger. Erdal Aksünger'i tanımıyor. Ali Açlık. Alaaddin Yüksel. Tanıyor musun? Alaaddin Yüksel'i tanıdılar. Alaaddin Yüksel tanınıyor. Başka? Bilal Doğan. Kötü değil mi İzmirlilerin böyle tanımaması adaylarını? Heykel gibi değil mi İzmirliler'de? Adaylarına karşı. Bu İzmirlilerin suçu değil ama. Adayların suçu değil mi? <laughs> Güldürürüm seni. <laughs> Karizma bozulmasın. Tamam. Ee, biz Vekilim T V olarak bu arkadaşlarımız neymiş onu da bir çekelim. Canlı heykel nokta com. Canlı heykel. Bu, bunların yapmış olduğu çalışmaları da sonuna kadar destekliyoruz. Takdir ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bundan sonra da en azından buradaki heykel arkadaşın sessiz kaldığı kadar sessiz kalmasın İzmirliler adaylarına. Bakın şu an bizi izliyorlar. Ha, uzatsak mikrofonu hemen. Hemen uzatınca gel bakalım adayını tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Neden?
Siyasetle fazla ilgilenmiyorum.
Oy atacak yaşta mısın?
Evet.
Oy atmayacak mısın?
Atacağım.
E, önemli değil mi peki?
E, gayet önemli tabii ki de şu an ülkemizde hiçbir siyasetçi yani ülkemizi yönetmeye uygun değil. Hepsi yani şu an konuşuyorlar ama başa gelseler hepsi kendi çıkarlarını savunurlar.
Böyle düşünüyorsun.
Evet.
Üniversite öğrencisi misin?
Hayır, üniversiteye hazırlanıyorum hala.
Hazırlanıyorsun. E, sınav sıkıntıları falan da var.
Evet, sınav sıkıntıları var. Gayet yani bu şifre konusu falan açıldı. Haksızlıklar dönüyor sürekli. ALES'te olsun, K P S S'de olsun, Y G S'de olsun.
Evet.
Sürekli yani bir şeyler çeviriyorlar ve biz bunları engelleyemiyoruz. Engelleyecek kimse de yok.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Düşünceni bizle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Cihan, eee, bir saniye gel.